Slovenya'dan Hana Slak ve Maya Weiss, Karadağ'dan Maria Perovic ve Bosna Hersek'ten son zamanlarda herkesin sıkça ismini duyduğu Aida Begic ve Jasmila Zbanic gibi isimler çok ön plana çıkmaya başladı. Balkanlarda yükselişe geçen kadın yönetmenlerin tekniklerini, farklılıklarını, olaylara bakış açılarını nasıl yorumluyorsun? Açıkçası merak ediyorum.
Öncelikle zaten kadın yönetmen dediğimiz şey bizim dünyada bile çok sık rastladığımız bir şey değil. Çok fazla kadın yönetmen yok. Yani bir çırpıda bana sayamazsın kadın yönetmenler ne kadar var diye. Ya da aklına gelen dünya çapında 10 tane yönetmeni sayamazsın. Ama erkek yönetmeni çok rahat sayarsın. Yani dünyada ne kadar var? İşte Agnès Varda var. Fransız yönetmen. İşte Lulu Wang var. Çin asıllı Amerikalı yönetmen. İşte kim var? Jane Campion var. Bunlar var yani. Yok dünyada. Türkiye'de bile yok. Yani Türkiye'de de işte kim var? Yeşim Ustaoğlu var. Hani şimdi özür diliyorum hepsi aklıma gelmiyor ama Andaç Haznedaroğlu var. Çok yok yani. Kadın yönetmen dünya çapında çok fazla olmuyor nedense. Senarist oluyor. Bak senarist oluyor. Prodüktör de oluyor bu işe para yatıran. Ama yönetmen pek fazla olmuyor. Balkanlarda bunun oranı gerçekten iyi. Fena değil. Yani özellikle saydığın isimler çok başarılı. Bosna sinemasında çok göze çarpıyorlar. Benim tabii daha çok hakim olduğum alan. Aida Begic'in filmleri çok büyük festivallere katılıyor. Ödüller de alıyor. Jasmila Žbanić zaten ödüllü bir yönetmen. Onun da en son filmi Srebrenica ile alakalı. İşte pandemi dolayısıyla sinemalara düşmedi ama online olarak izlenebiliyor. Bizim web sitemizde de onun linkini biz bıraktık. İsteyen izleyebilir. Ben henüz izleyemedim ne yazık ki. Ama çok usta bir yönetmen. Zaten az önce sorduğun sorunun cevabına da çok güzel cevaplar veren yönetmenler bunlar hepsi. Özellikle Jasmila Žbanić'in filmlerinde, Grbavica filminde özellikle yine bir savaş var. Ama savaşta hiçbir şekilde silah görmüyoruz. Savaş sonrası bir buhranı anlatıyor. Kızıyla olan ilişkisini anlatıyor. Basit bir hikaye ama öyle bir işlemiş ki sanki seni o atmosferin içine ışınlıyor gibi hissediyorsun. Dolayısıyla bu anlamda çok başarılılar. Yine başka bir Boşnak yönetmen var. Ena Sendijarević diye. O da bir film çekti. Bizim sitemizde yazısı da var. Hem İngilizce hem Türkçe olarak bir eleştirisini yazdık. Beni Güzel Bir Yere Götür diye bir filmi var. Bu filmi Mubi'de izleyebiliyorsunuz. Mubi'de biliyorsunuz yeni bir Netflix tarzı bir platform. Bu tarz sanat filmleri, işte festival filmleri orada var. Kadın yönetmenlerin farkını nerede görebiliyoruz? Ben genellikle de kendim bu işlerle uğraştığım için henüz bir filmim yok ama uğraşıyorum. Bu şeyde bizim hani zanaat dediğimiz olayda, hani ince işçilikte kadın yönetmenlerin çok bariz bir farkını ben kendim hissediyorum. Yani özellikle nüanslara çok iyi dokunuyorlar. Ki Balkan sineması bence nüans sinemasıdır aynı zamanda. İnce detayların böyle çok net bir şekilde diğerlerinden sıyrılabildiği, diğer sinemalardan sıyrılabildiği. Dolayısıyla kadın yönetmenler bunu bence daha iyi yapıyor. İşin zanaat kısmında bence erkeklerden daha iyiler.
Belki geride oldukları şeyler de vardır teknik olarak. Mesela örnek veriyorum, işte kasta hakim olmak, yani oyuncuların hepsine hakim olmak, onların egolarını kontrol etmek, işte set kontrolü, belki bu tarz şeylerde biraz handikaplılardır ama ince şeylerde daha iyi görüyorlar. Bu açıdan farklılar yani. Ve Balkanlarda dediğim gibi sevindirici bir oran var. Gerçekten sayıları fazla.
Vallahi Enes çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Gerçekten güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Biraz böyle sinemaya giriş tadında bir program oldu. İnşallah ilerleyen süreçte daha böyle spesifik konulara da değiniriz. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ederim, beni davet ettiğin için ben teşekkür ederim her zaman.
Sevgili BalkanPod dinleyicileri, haftaya yine aynı saatte ve aynı günde görüşmek üzere. Bir başka konukla bir başka konuyu tartışacağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.